İSMET Hoca ile Kimya kanalından herkese merhabalar. Sevgili gençler, Vsepr gösterimi merkezi atomun hibrit türüne geldik. Aşağıdaki tabloda Lewis bağ gösterimi verilen moleküllerin Vsepr gösterimi ile merkezi atomun hibrit türlerini yazınız demişiz arkadaşlarım. Birinci molekülümüze geldik. Merkezi atom arkadaşlar birden fazla atom kendisine bağlanan merkezi atomdu. Burada merkezi atomumuz karbon. Merkezi atom yerine A diyorduk. Kendisine iki tane yan grup bağlı. Yan grupları ne diyeceğiz? X2 diyeceğiz. Merkezi atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için E'si yok. Arkadaşlar merkezi atomun hibrit türünü yazınca Sp üzerine ne yapıyorduk? X ile E'nin toplamından 1 çıkarıyorduk. Şimdi biz bu molekülde merkezi atom olan karbonun hibrit türünü bulalım. Karbon arkadaşlar X'imizden 2 tane var. E'miz 0. 2'den 1'i çıkarırsak merkezi atomun hibrit türü Sp olur sevgili arkadaşlarım. Hemen alttaki moleküle geçtim arkadaşlarım. Bu molekülde merkezi atomun fosfor. Merkezi atoma A dedik. Merkezi atomumuza arkadaşlar 3 tane yan grup bağlı. Yan gruplara ne diyorduk arkadaşlarım? X3. Merkezi atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bir tane var. E dedik. Hemen hibritini yazıyoruz. Hibritini yazınca ne yapıyorduk arkadaşlar? X ve E'yi topluyorduk. X'ten 3, E'den 1 topladık 4. 1 düştüğümüz zaman merkezi atomun hibrit türü Sp3 olur. Arkadaşlar merkezi atomumuz karbon. Karbon yerine ne dedik? A dedik. 3 tane yan grubumuz var. X3 dedik. Arkadaşlar merkezi atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için E'si yok. Hibrit türünü yazınca ne diyorduk arkadaşlarım? Sp üzeri X ile E'yi toplayacağız. X'imizden 3 var. E'miz 0. 3'ten 1'i çıkardığımız zaman ne oldu arkadaşlarım? Sp2 oldu. Arkadaşlar geldik diğer molekülümüze. Merkezi atom kükürt. Kükürt yerine A dedik. Yan atomlarımıza ne dedik? X dedik. 2 tane olduğu için X2. Ortaklanmamış elektron çiftlerimiz 2 çift olduğu için E2 dedik. Hemen hibritini yazalım merkezi atomun Sp. X ile E'yi topladık. 2, 2, 4. 1 çıkardığımızda Sp3 oldu sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar geldik son molekülümüze. Berilyumumuz nedir? Merkezi atom. Hemen A dedik. 2 tane yan grubumuz bağlı. X2. Ortaklanmamış elektron çifti yok. Hibrit türünü yazınca ne yapıyorduk? X ve E'nin toplamından 1 düşürüyorduk. X'imiz 2E 0. 2'den 1 çıkardık 1. O zaman hibrit türümüz SP olur sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.